İyi akşamlar. Hedef girişim günlük grafik. Hedef girişim şimdi geçen hafta 23 Ağustos'ta bir videosunu yapmıştım. Yani acaba gibi bir şey oldu orada. Acaba bir geçilir mi? Üstüne bir kapanış aldık şu kırmızı olan trendin. Şimdi kötü bir şey yok. Onu bir ifade edeyim. Hani şu trende artık çok kafa atıyor, zorluyor. Yani yavaş yavaş düşen trendini kırmaya uğraşıyor hedef girişim. Ama henüz böyle bir aşağıdan gelen güzel bir akımla bir kırılım yapamadık. Yani negatif, yani kötü bir şey dersek o kötü bir şey. Yani burada delse gitse şöyle bir 3 liraların üstüne çıksa çok olumlu bir tablo olacak. Onu yapamadı sadece. Tabii fiyat 2.65'te, yani 2.37 burada majör destek seviyemiz var. Biraz uzak bir seviye. Yani o kadar uzak seviye takip etmek istemeyenler 2.50'yi takibe devam edebilir. Yani hedef girişimde 2.50'nin altı var mı yok mu, bu önemli. Onu bir ifade edeyim. 2.73, 2.84, iki tane direnç var. Bu hafta artık özellikle bakın bir şeyde yataylık da aslında söz konusu. Yani 2.50'ler kırılamadıkça şu alanda bir yataylık böyle sağa doğru uzaması da şeydir. Yani bir teknik senaryodur. Onu ifade edeyim. O yüzden 2.73 ve 2.84'ün geçilmesi burada önemli olur. Yani iki tane direnç aradan atılır. Tekrar 200 gün üstüne çıkmış olur. Hedef girişim. Bir dead cross da başladı. Onu daha önceki videolarda anlatmıştım burada. Yani görmek istemediğimiz bir şeydir normalde dead cross. 2.84'ün üstünde takılırsa, yani bir sağa yayılacaksa bu senet aslında 2.84'ün üstüne yayılması o yüzden tercih meselesi olur. Çünkü yani birkaç haftalık hareketten sonra tekrar Golden Cross kesişimine sokmuş olur senedi, grafiği. O yüzden hani önemli. 2.84 geçilirse bir daha yukarı doğru biraz daha ayrıca bir payı da var. Yani 3.14 3.15 direncine de bir hareket getirebilir. Bence izlenmesi gereken nokta o yüzden orası. Alıcılar sakin, satıcılar sakin. Yani öyle gümbür gümbür bir alım oluyor büyük burada. Sonra arkasından patır patır biraz satılıyor 2 gün 3 gün. Yani sorun o. En küçük alım tekrar bir satış fırsatıymış gibi algılanıyor piyasadan. Yani şu tablonun bozulması iyi olur. Biraz daha böyle düzenli alıcıların gelmesi hedef girişim adına olumlu olur. O yüzden hacimleri de takip etmekte fayda var. Bakın aradığımız şu. 13 milyon lotun üstünde böyle yeşil mumlar. İlla %5, %3 olması gerekmiyor. %1 olsun, %1,5 olsun. Ama biraz böyle düzenli bir alım gelirse şuradaki gibi, bakın burada mesela daha düzenli bir alıcı profili vardı.
Haziran ayında sonuna doğru görüyorsunuz hemen 50 günün üstüne bir akım, böyle kısa da olsa iyi bir akım yapmıştı. Yine hani bunun gibi dengeli alıcı profili görmek lazım. 46 RSI şey bir RSI değil. Destek almış. Tedirgin bir RSI seviyesi. RSI burada tabii 45'in altına, hadi biraz pay da verelim. 40'ın altına doğru gidiyorsa o çok negatif bir durum olur. Şu anda dengede RSI seviyesi. MACD bir al vermiş ama o da dengede. Yani herhangi bir momentum yok yukarı yönlü. O yüzden ağızları kapalı bunların da. Yani bakalım şu alan kırılıyor artık yavaş yavaş. Hani hiç şey 2.50'nin altına bir gidiş de olmazsa kalan günlerde bu alan sağa doğru kırılmış ve yırtılmış olur. Oradan sonraki tabii orayı bir dip mi yapıyor? İşte yatay bir alan mı yapıyor? İyice uzuyor mu? Ona da ilerleyen günlerde bakılır. Herkese iyi akşamlar.